Evet, devam ediyoruz kaldığımız yerden. Hiç vakit kaybetmeden hemen şuna basalım.
Πρόσταγμα. Μάλιστα. Βούλομαι.
Şimdi sen ne yapıyorsun?
Μάλιστα. Βούλομαι. Βούλομαι. Ναι. Βούλομαι.
Şuraya bak diyeceğim de.
Βούλομαι. Βούλομαι.
Sen de
Βούλομαι.
birazcık iman kas. Köpek herifler. Hatta sen var ya, dur, iman kasmadan önce şu evleri fullleyelim.
Βούλομαι. Βούλομαι.
Ne oluyor, kimse gelen giden de yok ha. Bir şey söyleyeyim mi beyler. Şuradan öküz gibi şey yapacağım. Geri kalan bütün e, limit okçuyla dolana kadar
Έτοιμος.
okçu basacağım. İyi, evi fullledik.
Έστω.
Ulan görüyor musunuz, imanımız yetmediği için Cyclops çıkaramıyoruz. Siz şuraya çıkın. Siz de şuraya çıkın.
Έτοιμος. Πάνι, βούλομαι, βούλομαι.
Ne yapıyorsunuz lan siz? Bu kim lan? Ne oluyor lan? Yürüyün lan yukarı yardıma çabuk.
Λέγε. Πρόσταγμα. Ναι. Έσ. Μάλιστα.
Geri zekalar.
Εις μάχη. Πρόσταγμα. Καλώς. Εισβολή. Εις μάχη.
Dalın dalın.
Εις μάχη.
Siz durun lan, gerek yok size.
Πρόσταγμα. Πρόσταγμα. Εισβολή. Καλώς. Εις μάχη.
Acaba domuzlar da dalıyor mu ki lan?
Βούλομαι. Μάλιστα. Έστω.
Üç domuz şu base'in yanına gidin. Sen de şuraya git.
Λέγε. Έσ. Ναι, ναι, ναι.
Ne yapalım lan? Bakalım, burada iki tane asker var bakan. Tamam, eğer bu kadarsa birazdan gidip bitireyim ya. Yine çok hayvan gibi kasılıp vakit kaybetmek istemiyorum. Sürekli bu hatayı yapıyorum. Lan köpek herif. Şerefsizler. Ne istediniz Pegasus'umdan? Za. Za. <laughs> Oha, bir sürü işsiz var.
Έτοιμη. Πρόσεχε. Ναι, μάλιστα.
Siz var ya hepiniz şu domuzlara dalın. Oğlum yavşaklar, ne istiyorsunuz benim Pegasus'umdan? Sıkıyorsa gelin şu ezikler ordusuyla savaşın. Ezikler ordusu dediğime bakmayın beyler, o adamlar çok sağlam. Şimdi bu buraya çıkartsın.
Πρόσεχε. Εις μάχη.
Kesin lan kesin.
Εισβολή.
Za.
Πρόσταγμα, έτοιμος.
Ne oldu, yine işsiz ordusu var.
Μάλιστα. Βούλομαι.
Nereden geldi bunlar?
Βούλομαι.
Hayvan gibi her şeyi bitirmişler tabi.
Έστω.
Bir şey söyleyeyim mi? Şu anda ete ihtiyacım yok.
Μάλιστα. Ναι, δρυτόμος.
Odun harcadım. Vay vay herife bak.
Δρυτόμος.
Ötümos.
Έτοιμος.
Ötümos.
Λέγε.
L G.
Πρόσταγμα.
Proştagma etimos.
Λέγε.
L G etimos.
Έτοιμος.
<laughs> Tam hayvan ya.
Beyler okçuya abanıyoruz beyler. Okçu candır.
Λέγε.
Bilmiyorum, muhtemelen doğru değil böyle yapmak ama okçuyu çok seviyorum. Ne yapıyorsun lan top Pegasus?
Λέγε. Πρόσταγμα.
Λέγε.
Şimdi şuraya tekrar kontrol yapalım.
Λέγε. Ναι. Βούλουμε.
Siz biraz ileri gidin.
Βούλουμε.
Λέγε. Έτοιμος.
Ha ha!
Πρόσταγμα.
Gördünüz mü? Yine oldu ne?
Λέγε. Πρόσταγμα.
Şimdi daha fazla ete ihtiyacım yok.
Έτοιμη. Έτοιμη. Ναι, μάλιστα. Ναι.
Şu elinize etleri koyun siz.
Λέγε. Βούλομαι.
Λέγε. Βούλομαι. Έτοιμη. Μάλιστα. Βούλομαι. Βούλομαι.
Şu oduna bir abanın.
Δρυτόμος.
Bir odun kasak. İman power nasıl gidiyor? İyi gidiyor. Birazdan orduları birleştirip gidip keseceğim vallahi, çok vakit kaybettim.
Πρόσεχε.
Ne diyor? Target nearby enemies. Mesela bu skill, yani az önce e, çağ atlarken Ares'i mi seçmiştim? Hatırlamıyorum hangi şeyi tane seçtiğimi. Ama mesela sanırım Ares'ti. Yeni skill geldi işte şu yukarıdaki yerde. Diyor ki bunu e, belirli bölgeye attığın zaman şu benim asker çıkardığım yerler asker çıkaramaz diyor. Mesela saldırıya gittiğin zaman adam asker çıkaramıyor. Çok avantajlı bir şey. Hiç et kasan yok.
Πρόσταγμα.
Sizin de dua etmenize gerek yok.
Λέγε. Ναι.
Hiçbir işe yaramayacak.
Τόμ, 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 τόμ.
Siz odun kasın hayvan gibi. Ne oluyor? Vay mallar vay.
Πρόσταγμα.
Onno. Fırlat. <laughs> Adam yapıştı.
Λέγε.
Πρόσταγμα.
Vay hayvan vay ya. Ne kaldı? Yapabileceğim ne var? Şu askerler var da. Yapayım lan biraz. Ha, et istiyormuş. Siz şuraya çıkartın. Ya zaten şu hayvanlar tanklayacak.
Πρόσταγμα.
Baksanıza adam altı yüz canı var anasını satayım.
Πρόσταγμα.
Prostagma eğitim var. Allah iyi oldu bir daha.
Πρόσεχε.
Birazdan dalayım. Şu askerler çıksın veya population limit'e ulaşayım da alacağım. Hep böyle yapıyorum, hayvan gibi kasılıyorum ya. Ha, sudan mı girsem ki direkt base'lerine? Oha, niye bu kadar işsiz ordusu bitti lan?
Πρόσταγμα.
Oha, hayvan <laughs> herifler ormanı bitirmişler.
Βούλομαι.
Λέγε. Μάλιστα. Πρόσεχε. Μάλιστα.
O zaman şu ete abanayım da ne oluyor lan?
Ναι. Μάλιστα.
Mal herifler, siz niye gelip hala ölüyorsunuz?
Λέγε. Ναι, ναι, έστω.
Olayda o kadar ordunun okçunun içinde bir tane yakından vuran adam var ha toplu. Şimdi ete abanacağım. Niye? Çünkü yakından vuran adam da lazım yani. Yapmayacağım, sevmeyeceğim dedim de o kadar da değil anasını.
Πρόσεχε.
Lan.
Πρόσταγμα.
Tamam. İki. Şu et mi istiyordu şu hayvan? Aynen, öküz gibi et istiyor. Tamam, öküz gibi et kasıyorum şu anda. Tamam oduncular, siz de şunları bırakıp imana gelin.
Πρόσεχε. Βούλομαι.
Tamam bırakın. Tamam hadi imana gelin şimdi.
Μάλιστα.
Şimdi basacağım kadar okçu bastım zaten. Geri kalanına acaba bunu mu kasmalıyım şunu mu? Bunu kasmam lazım. Etim bitiyor mesela. Öküz gibi et kastığım için sıkıntı olmayacak. Bunları yönetebiliyor muyum? Hayır. Yönetebildiklerim var mı? Yakında yok.
Πρόσεχε.
Bunlar iki. Şunlar kontrol bir.
Λέγε.
Tamam. Şimdi.
Λέγε.
Haydi gençler. Kasılıverin ya. Sabahtan beri sizi beklerim. Pegasus ne yapar? Pegasus gidip de öldürteyim. Bakın şu yavşaklara Pegasus'la gidiyorlar. Yine çok vakit kaybettim ya. Direkt alacağım. Vallahi yeter ya.
Πρόσταγμα.
Aynı mallığı sürekli yapıp duruyorum.
Ναι.
Şunun yanına gidelim.
Έστω.
Mal herif. Yollayıp yollayıp adam öldürtüyorum. Boşu boşuna yazık değil mi oklar adam ölüyor. Sen şuraya çık.
Έτοιμος. Ορθός.
Sen giden sen de şuraya çık.
Ορθός.
Şurada toplanalım beyler. Allah Allah. Sen de şundan çıkaracak şekilde. Zaten limitim dolmuş.
Πρόσεχε.
Şimdi şurası bir. Hmm, bir fikrim var şimdi. Okçular çıksın şu aradan.
Βούλομαι. Βούλομαι. Λέγε.
Tamam. Sadece öncüler olsun.
Πρόσεχε.
İkinin içinden de
Πρόσεχε.
şu hero bir çıksın, şuraya bir
Έστω.
Λέγε.
gelsin.
Λέγε. Πάνι. Πάνι. Έτοιμος. Ορθός. Βούλομαι. Λέγε. Έτοιμος. Λέγε. Ορθός. Βούλομαι. Λέγε. Πάνι. Ορθός. Βούλομαι. Ορθός. Ορθός.
Şimdi.
Έτοιμος. Πρόσεχε.
Πρόσεχε.
Tamam, güzel güzel iyi. İkiye ayırayım. Birileri full yakından vursun. Bir kısımda full uzaktan vursun. Tamam. Şimdi oyunu...
Πρόσεχε.
Ετοίμος.
Πρόσταγμα.
Πρόσεχε.
Πρόσεχε.
Şimdi okçular şuraya bir geçin, birleşin.
Λέγε. Βούλομαι. Ορθός. Πρόσταγμα. Βούλομαι. Λέγε. Βούλομαι. Ορθός. Λέγε.
Yakıncılar siz de şöyle geçin. Şimdi yakıncılar bir oluyor.
Λέγε.
Okçular da iki oluyor.
Πρόσεχε. Βούλομαι.
Hadi bak.
Πρόσεχε. Έστω.
Ne oluyor lan? Yavşaklar zil çal zil.
Λέγε. Μάλιστα. Ναι, μάλιστα.
Λέγε. Πρόσεχε. Ναι. Βούλομαι. Μάλιστα.
Nereden dalalım?
Πρόσταγμα.
Πρόσταγμα. Ναι.
Ετοίμος.
Tamam gençler sakin.
Ναι. Βούλομαι. Βούλομαι.
Siz şuradan gidebilin.
Μάλιστα. Βούλομαι. Λέγε.
Έτοιμος. Έτοιμος. Έστω.
Siz de buraya gidin.
Έτοιμος.
Πρόσταγμα.
Έτοιμος.
Sizin de bir işiniz yok gibi ama olsun, siz de gidin.
Πρόσταγμα. Έτοιμος. Πρόσταγμα. Έτοιμος. Έτοιμος.
Denizden saldırırsın.
Tamam siz şuraya kadar gidin.
Έτοιμος. Λέγε.
Λέγε. Πρόσεχε. Ναι. Ναι.
Lan dalın.
Πρόσεχε. Βούλο. Μάλιστα.
Dalın dalın. Dalın gençliğe. Affetmeyin. Af yok. Anyav. Çok pis. Abi yine aynı hayvanlığı yaptım ya. Gözüm kasıldı. Çok vakit kaybediyorum böyle yaptığımda. Şimdi bir önden bir gitsin. Şuraya bir girsin. İki de arkadan gelsin. Denizciler nasıl gidiyor?
Λέγε.
Denizciler şuna dalın.
Εις μάχη.
Dalın dalın dalın. Oha. <laughs> Yazık lan.
Έτοιμος.
Λέγε. Μάλιστα. Μάλιστα. Ναι.
Έτοιμος.
Şunu kesin.
Πρόσεχε. Βούλο. Μάλιστα. Βούλο.
Πρόσταγμα. Μάλιστα. Μάλιστα.
Gençler.
Ναι.
Siz şu adamları bir öldürün önce. Ben şunu bir atarım.
Λέγε. Καλώς. Εισβολή.
Şunu kesin.
Λέγε.
Πρόσταγμα.
Λέγε. Μάλιστα. Έστω. Εισβολή. Μάχη.
Dediğim gibi şimdi onu attım. Mesela adam asker çıkaramayacak şu anda.
Βούλομαι. Καλώς.
Binalardan önce adamları kesmemiz lazım.
Εις μάχη.
Şunu kesin. Gençler siz şuraya gidin.
Λέγε.
Gençler siz de şunları öldürün.
Λέγε.
Πρόσταγμα.
Ετοίμος. Ναι, ναι.
Tamam, siz bunu tanklaya durun.
Έτοιμο. Καλώς.
Siz de bunu öldürün.
Ναι. Έστω. Έστω.
Mesela şunu bir aradan çıkarmamız lazım. Oha, vay köpek vay.
Ναι.
Πρόσταγμα.
<laughs> Bu arada vay köpek vay dedim de ciddiydim beyler, adam köpek yani, yapacak bir şey yok.
Ετοίμος. Εις μάχη, εις μάχη, εις μάχη, εις μάχη, μάχη.
Λέγε. Εισβολή. Εισβολή.
Lan bir yıkılmadı adamın base'i. Tabi yıkıcı binalar olmayınca binalar yıkılmıyor. Bina yıkıcılar, yıkıcı binalar değil.
Έτοιμος.
Πρόσεχε.
Kamos is fleeing from the town center.
Kaçıyor. Kovalayın.
Πρόσεχε. Βούλο.
Kovalayın.
Βούλο. Βούλο.
Bloklayın.
Πρόσταγμα. Ορθός. Βούλομαι. Πάνι. Ορθός.
Πρόσταγμα. Βούλομαι.
Λέγε. Βούλομαι.
Έτοιμος. Βούλομαι. Φόρο. Φόρο.
Έτοιμος. Βούλομαι.
Bu arada ben çocukken bu adamı öldürmeye çok çalışıyordum. Hikayede bu adam ölmüyor aslında. Oha, az daha ölüyordu lan. Hikayede adam kaçıyor. Hikaye öyleymiş. Ben bunu sonradan öğrendim. Adamı öldüremiyormuşuz. Çok üzülürdüm o adamı öldüremedim diye. Ha bu arada sözün ya
Another time, Arkantos. Your luck will end.
ileride seni çatır çutur kesip yiyeceğim diyor.
Your head will hang from my mast
Bla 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 konuşup duruyor. Ya tamam tamam hadi. Adam savaşı kaybetti, hala artistlik derdinde, bu nedir ya?
At least one of Poseidon's children still favors our enemies. Load the Trident aboard the transport. We'll send it back to Atlantis immediately.
Poseidon bizi satıyor diye trip yapıyor Arkentos'ta. Bu neyin tribi Arkantos? Ve bu görev de bitti. Perfect. İkinci bölümde geçtik. Arkadaşlar bu arada bu videonun çok özel olmasının sebebi şu. E, çok dengesizce bir şey deniyorum aslında. E, bir buçuk, sonraki bir buçuk, yirmi dört, e, otuz oradan iki, e, on iki. Ya bayağıdır uyumuyorum öyle diyeyim. Saat şu anda gece iki. Yarın bir buçuk olduğunda toplam kırk sekiz saat uyumamış olacağım, evet. Yani öylesine. Ve bunu yaparken de video çekiyorum manyak gibi. <laughs> Umarım videoyu beğenirsiniz. Muhtemelen devam edeceğim bunu çekmeye. Gelecek tepkiler de çok önemli tabii ama gerçekten oyun çok harika bir strateji oyunu. Yani benim çocukluğumun oyunu harikadır bu oyun. Sıkılmam oynarken. Böyle hayvan gibi güçlenip direkt ezivermek çok hoş oluyor. Bu arada oyunda bayağı eziyim biliyorum. Vurmayın. Neyse arkadaşlar, e, bu videoyu da burada bitiriyorum. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Ben Nihat Pacifist Gaming'den iyi günler dilerim. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Bye bye.